Ya batacağız ya çıkacağız. Ama kimseye minnet etmeyeceğiz.
Kırıldı kanadı.
Kalbim yaralı, gönlüm yaralı.
Bir kara gözlüye vurgunum Ankara. Yüreğim yara, bu bahtım kara.
Lafa gelince asar kesersiniz, icraate gelince pamuk şekersiniz.
Dara girmiş, ikram yolla, ikram yolla. Vallahi radara girmiş, ikram yolla, ikram yolla.
Ayık ol sen canımın içi, gel de gör bir muhabbeti. Kaş
Akşamlar çökünce bu sensiz şehre, yüreğim kırılır, bükülür derde. Gözyaşı içip
Sel gider taş kalır, herkes gider kardeş kalır. O da gider. Ben gitmem.
Kaybedecek hiçbir şey yokken azdan az gider çoktan çok.
Murat gelin damından atlayamadım. Murat gelin damından atlayamadım. Bir
Onu bunu bırak da çok sevdik be.
Mutluluk kapımı çalmadı gitti.
Dalımda bir yaprak görmedim usta.
Yemin billah ediyorum nazar ettiniz. Hain insanlar, hain insanlar nazar ettiniz.
Böyle gitmek var mıydı? Gönlüme açtın yara. Allah belanı versin. Dar mı geldi?
Kimse yüzünü görmedi değil mi?
Yok abi. Taktık maskeyi, bindik motora.
Ne kadar tehlikeli iş varsa hep bu adamı buluyor. Bak yaptığına bakın. Oradan aşağı düşecek. Öldüğü bir şey değil. Hakimine, savcıyla ben uğraşacağım ya. Alo. İn aşağı oradan. Oh. Oh.
Başımı alır giderim ha. Ya bir ya huzur verin ya huzur verin. Huzur verirsiniz verin. Vermiyorsunuz giderim. Giderim bu saatten sonra.
Atatürk yerinden kalkıp bunların halini görse ya tekrar yatar ya da bunların alayını birden İzmir'e.